Otobüsüyle lüks bir araç sürücüsü arasında yaşanan yol verme kavgası amatör bir kamera tarafından görüntülendi. Israrla saldırdığı otobüs şoföründen dayak yiyen sürücünün dayağı yiyince rahatladım demesi dikkat çekti. Çıkan tartışmanın büyümesi üzerine ısrarla şoförü aşağı indirmeye çalışan sürücü, otobüs şoförünün aracından inmesiyle neye uğradığını şaşırdı. Otobüs şoförü araç sürücüsüne ardı ardına yumruklar vurdu. Kavga sonrası aracına dönen sürücünün dayak yedin rahatladın mı sorusuna evet rahatladım diyerek yanıt vermesi dikkat çekti.
Çok yakışıklı dövülünce. Rahatladın mı? Rahatladın mı?